Gostivar'da vardır vardar, canım vardar. Şu Gostivar kızları hepsi o varda. Ben yandım ağlarım ben. Şu Gostivar kızları hepsi o varda. Ben yandım ağlarım ben. Ağlarım ben, sızlarım ben. İçerim meyhanede buz gibi raki, şen kızlarla oynarım ben. Gostivar'da vardır biber, sivri biber, çalison biber. Gostivar'ın kızları hepsi de dilber. Ben yandım ağlarım ben. Gostivar'ın kızları hepsi de dilber. Ben yandım ağlarım ben.
Ağzına.
Selamlar olsun Gostivar'a da.
Ağzına sağlık. Gostivar'a selamlar. Memleketimin dediğim gibi her yeri çok güzel.
Evet.
İnsanlarımız çok güzeldir gerçekten.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları keman olmuş. O yarimin kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları. A benim esmer güzeli yarimle kol kola gezelim. A benim esmer güzelim yarimle kol kola gezelim. Meşeli dağlar meşeli, meşeli dağlar meşeli içinde halı döşeli, içinde halı döşeli. Yıl oldu aşka düşeli, yıl oldu aşka düşeli. A benim esmer güzeli yarimle Bosna'da gezelim. Magrova'dan çıktım sümbül, 3 gün eğlendim. Magrova'dan çıktım sümbül, 3 gün eğlendim. 3 günün içinde morde sümbül kimi beğendi?
Üç günün içinde morede sümbül kimi beğendi? Gel yanıma gir koynuma ayletme beni. Gel yanıma gir koluma ayletme beni. Yedi de sene mapısta yatsam alacağım seni. Yedi de sene mapısta yatsam alacağım seni. Magrova'dan aldım sümbül bir oka biber. Magrova'dan aldım sümbül bir oka biber. Kazıda kaza dolaştım sümbül yok senden güzel. Kazıda kaza dolaştım sümbül yok senden güzel. Gel yanıma gir koluma ayletme beni. Gel yanıma gir koluma ayletme beni. Yedi de sene mapısta yatsam alacağım seni. Yedi de sene mapısta yatsam saracağım seni.
Oldu. Ağzına sağlık. Efendim günün en güzel anı masa başı diyoruz. Harika <laughs> konuklarımla şıkır şıkır bir sofra kurduk. Semih'cim canımsın. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Buradan güzel eşine, çocuklarına selamlarımızı gönderiyoruz. Reklam arasında gelen o bıcırığın fotoğrafını böyle <laughs> yanaklarını sıkasım geldi. Okka bir burnu var maşallah subhanallah diyorum. Babasına benzemiş. Anasını görmedim. Anası da güzeldir eminim.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı maşallah.
Allah acılarını göstermesin
Amin.
Amin.
Nermin Hanım.
Baba baba diye ekrandan izliyor çocuk. Kıyamam. Nermin'cim çok teşekkür ederim. Güzel adaşım.
Ben teşekkür ederim.
Semih ortadasın dilek tut. <laughs> Semih ortadasın dilek tut.
Evet. Da oturur musun dediğin andan itibaren diledim zaten.
İki Nermin'in arasındasın. Değil mi?
Diledim. Allah her şeyi gönlüne göre versin.
Amin.
Hak ediyorsun
Amin.
Hepimize, cümlemize inşallah.
kardeşim.
Sağ olasın Nermin Hanım.
Amin.
Bugün de çok güzel bir program oldu. Bu biraz daha kızaracak efendim. Çok lezzetli olacak. Böyle pespembe bir renk alacak ama şu elbasan tavam bence olmuş. Hemen Semih'le Nermin'e ikram etmek istiyorum. Biz de biliyorsunuz ikramsız olmaz. Eğer ikram etmezsem içimde kalacak. Şöyle hemen. Ay Semih nasıl ama bak. Şöyle göstereyim mi bir?
Evet. Evet.
Ekran bir yakın görsün bunu. Aman Allah'ım. Görüyor musunuz? Çok güzel. Şöyle tabağıma alıyorum. Nermin Hanım sizinkine de hemen alayım. Kuzu etiyle yumuşacık bir yemek.
Şimdi büyük, büyük Bismillahirrahmanirrahim. Büyük bir keyifle aforoz edeceğim.
Afiyet bal olsun.
Kusura bakmayın, ekranlardan da özür diliyorum.
Afiyet bal olsun. Aa, Bursa'mın ufak tefek pidelerinden de koymayayım mı efendim? Şöyle Nermin Hanımcığım.
Sağ olun.
Bir de bunun iç kısmını göstermek istiyorum, hamurunu. Şöyle yakın çekelim mi? Çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Bakar mısınız? Ne güzel pişmiş. Tam kıvamında çok lezzetli bir ekmek hamuru gibi böyle aslında ama içindeki kıymayla taşlanmış efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.